Selamünaleyküm kardeşlerim. Videoya bir saniyenizi ayırıp beğenir ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Carmilla ile Karrie'yi meta olarak onlara bırakmış durumdayız. O yüzden dikkatli oynayıp bakacağız artık. Rakibi darlayacağız bol bol diye düşünüyorum. Çünkü bizim zaten oyun stilimiz genelde o şekilde. Şöyle siperlere tekrar baktım. Helkurt Taşlaş çıkmış. Misillemeyi de Karrie çıkmış. Peki bakalım. Peki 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 bakalım. Şuradan şu Blue'umuzu bir alalım. Ondan sonra rakibin red buff'ına doğru bodoslama uçacağız tabii ki de. Uçmayı düşünüyorum. Durumlara bakacağız kardeşlerim. Ses kasma durumundan kalkmasından oldukça fazla rahatsızım. Belki kötü oyuncular rahatlamıştır ama bilmiyorum. İyi oyuncular bence rahatsız. Güzel bir görüş aldım. Güzel bir görüş aldıysam ben de güzel bir uçuş yaparım tam tepenize doğru şöyle. Red bende. Teşekkürler. Teşekkürler sen bende. Ve double kill bende. Teşekkürler. Oyun bitmiştir. Bu saatten sonra zor toparlarsınız. Rakip kısmına gelecek olursak moraller bozuldu. Evet, son derece sinirlenmiş durumda mid tarafı. Bize bol bol bir şeyler fırlatıyor oradan. Akdeniz'de rahat rahat alalım. Rakibin blue'sunu basmayacağım. O kadar da değil. Enerjim de çok yok zaten. O A D C'ler düştü. Müthiş oldu bu. Harbiden müthiş oldu yalnız. Ciddi manada müthiş oldu. Şuradan bir yedi deniz ilk önerilen yapalım. Erken tamamlarım. Çünkü oyun başı iki kill'le başladım. Bu gerçekten rakibin darma duman olmasına sebep. Bekleyeceğim Karrie'yi. Carmilla mı geliyor? Carmilla'ya da dalabilirim. Şu anda benim zor tutar bu şeyle. Ama maalesef çıkmak zorundayım kardeşlerim. Bizimkilerin gold almasına yardımcı olmuş olduk. Carmilla'cığım öyle zorlarsan az önce tamamlayamadığım seni tekrardan tamamlarım. <laughs> Yetersiz mana geri çekil. Yetersiz mana geri çekil. Bol bol atayım da görsünler bakalım. Yetersiz mana, yetersiz mana, yetersiz mana. Bu mikrofondan memnun musunuz? Acaba mikrofon arıyorum ama doğru düzgün bir mikrofon elde edeyim diye. Sizce ses kalitesi iyi mi? Yetersiz mi yoksa ortalama mı? Bilmiyorum ama vallahi bir yorum atarsanız ona göre mikrofon bakayım. Yoksa yeterli mi? Çözemedim. Çözemedim mikrofon kalitesini. Benim konuşmam olarak söylüyorum. Ben bir kendi red buff'ımı alabilir miyim artık? Lan? Ne yapıyorsun oğlum? Sen iyice umutsuzluğa kapılmışsın ha. Nereden toparlasam diye son kez şansını denedi ama bu da başına geldiği için umarım fidlemezsin ya da A F K kalmazsınız. Sur vermezsiniz umarım. Ya işte bu durumlarda rakip sur veriyor artık. Ya da A F K kalıyor. Çok başıma geliyor çok video çekerken. Aşırı derecede ya. on elin gerçekten dördü beşinde yok fazla oldu. üçünde falan gelebiliyor bu şekilde olaylar. Ee, gördün mü? Yok şu an piyasada. Dur bakayım.
Almak istiyorsan al kardeşim benim. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ayıp ayıp. Al senin olsun. Helcurt. Helcurt'un ultisi vardır muhtemelen. Ya o karanlık durup karartacak gidecek mi diyecek. Şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Dır bakalım, dır bakalım. Şuradan ver bakalım bir zırh delme. Fanny A D C düşür. Bura sende. Helcurt ondaymış. Tamam. Bir, bir tık gitmeyebilirim Helcurt'a. Sıkıntı yok o zaman. O kadar güvenli mesaj attıysan. Gitmeyeceğim. Bekleyeceğim bizim A D C gank atmasını. Alucard'ın ya da Gord'un ya da ikisinin de hiç fark etmez. Bloom yok ama. Gelecek misin? Hadi. Niye gelmedin? Aa lan. Seni seni tam gidecektim. Bir saniye daha geç kalsaydın yaşıyordun şu an. Tak. Yaşardın. Bir saniye daha geç kalsaydın yaşardın. Net yani. Çünkü tam çıkıyordum. Vazgeçmiştim gelmedi bu diye. Vay kardeşim benim vay. Ne kadar talihsiz adamsın. Abim Helcurt. Helcurt düşürüyor ama Argus'u hani orası sendeydi. Gus. Üst taraf bende, alt taraf sendeydi. Neyse geldim bakalım. Lan Gord. Oğlum Gord da taklatarak ölen hero değil miydi bu? Evet. Çık çık, kesmeyeceğim, çık. Taklatarak ölen hero Gord'tu değil mi? Aynen <laughs> harbiden Gord'tu. Taklatmasını şu anda görmeye psikolojik olarak kaldıramam. Üzülürüm. Dursun o. Gord'u kesmeyeceğim. Gelirse de inatla kesmeyeceğim. Kerry'i kesmeye bakalım. Ya da ormanlarını. Dur bakayım, beni gördü bu muhtemelen. Lan Kerry şu anda hasarımı şöyle bir denemek istiyorum. Oha. Çok vuruyorum. Çok. Çok fazla öne geçmişim. Şuraları da alayım. Öndeliğimi koruyayım. Bir tık şov yaparız şöyle. Biraz daha uzasın. Gel bakayım şuraya. Toplan. İki vurursanız hani güzel olur. Vurmayacak mısınız gerçekten? Peki bakalım. Hah güzel. Adam adam geldi adam. Oo, alkışlayın lan. Şok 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 şok. Güzel. Helcurt ulti attı ama burada değildir. Şöyle uçtuk. Güzel. Ama Gord'u, Gord gelirse Gord'u kesmeyin. Sizden rica ediyorum. Şu anda o psikolojide değilim. Az sonra keseriz. Şurayı açalım. Gord'u kesmeyelim ama Gord'un kulesini de açmamazlık yapmayalım. Çünkü mid kulesidir, önemlidir. Kardeşim, hani alt taraf sendeydi, sen neden <laughs> buralarda dolanıyorsun ya? Kuleyi tutmaya geldim. Bloom yok, enerjim yok. Kesemem zaten Helcurt'u. Alur hep diyor. Vallahi billahi Alucard'ın şu anda ben henüz bir suçunu görmedim. Vallahi henüz bir suçunu görmedim. Çocuğu oyun başından beri biz çok düşürdük.
Bu arada üst koridor düşmeye devam ediyor. Alucard da ortada kaldı muhtemelen. Kesti bizim Gus'u. Helal lan. Vay. Bak şimdi çocuğun suçu yok, gördün mü? Bizim Angela'yı da kesecekti, ben bir anda uçtum. Çocuğun suçu ne şimdi burada? İyice tilt ettik adamı. Vallahi. Dur bakayım. W dönmedi Angel ama eyvallah. Hmm. Ölüm hatası olarak. Oğlum sen ne yapıyorsun? A D C'ni niye getiriyorsun peşinden? Ne ayaksın? Allah Allah. Angel'a şuna bir stun at bakayım kardeşim. Q'mu atacağım can azalınca atayım. Hmm, kalmadı bende. Olsun, böyle şeyler benim için mühim değil. Hiç mühim değil hem de. <laughs> Alucard. Alucard. Vay Alucard'ım. Vay kardeşim benim be. Fanny benim main'im. Fanny senin main'in kardeşim. Evet. Tamam da bunu niye söylediğini şu an düşünüyorum. Hiçbir anlam çıkartamadım. Fanny senin main'in. Hmm. Fanny onun main'i Fanny. Fanny onun main'i. Helcurt'u keser misiniz artık? Ulti açtı, kaçıyor ama. Güzel. Q'sunu tutturmuş. Güzel bir şekilde yakaladı. Fanny onun main'i gir buraya doğru geliyordur muhtemelen derken zaten sözümü tamamlamadan daha oradaymış. Şunu keselim. Misillemesinin olduğuna falan bakmayın. Artık buna daldık. Keseriz. Alucard'cığım. Talihsiz kuş. Yine talihsizlendi. O çocuk var ya, çok tilt oldu, ondan bıraktı iyice. Ama bu benim umurumda olmaz. Gel. Günlük iki üç el vaktim oluyor. Onda da rakibin nasıl geldiği gerçekten A F K olmadığı sürece de asla umurumda olmaz. Dünkü videoda da aman sal kardeşim, pençem yok. Full counter geldi. Khufra, Saber, Blanford. İzleyebilirsiniz onu. Rabi. Bu elde böyle denk geldi. Yarına bakalım, Allah kerim. Rakibi seçemiyorum. Bir de Mistik'ten düştüğümüz düşeli. Günlük iki üç el vaktim olduğu için hızlı kasamıyorum Mistik'e. Kendi ana hesabım da var. Onu da kasıyorum bir yandan. Bir yandan bir yandan. Vay Alucard'ım vay. Garibanım benim be. Sen kuleyi aç kardeşim. Ben şuradan korku salayım onlara. Aç kuleyi. Rahat aç. Rahat aç. Sıkıntı yok. Tamam. Bana odaklandılar onlar. Güzel oldu. Güzel. Ben de şöyle bir kombi. Güzel. Tamam. Şuradan şunların ormanları yoksa red buff'ı red buff'ı da boş ver. Şuna da alabiliriz. Şöyle de hmm, çıktı o. Tamam, yapacak bir şey yok. Şuraya iteyim. Çek onları. Çek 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 çek. Atma bak. Öldürürüm seni. Vallahi öldürürüm. Git. Çocuğum sen benim hasarımın farkında mısın? Gel.
İnsanlığın son umudu.
Bay bay. Ben sana dedim ama. Uyarılarıma bir kere kulak assanız gerçekten hepiniz mutlu mesut yaşayacaksınız ama kulak asmıyorsunuz. Fanny harbi sapıksın sen. Büyük sapık, büyük sapık ekranlarda. Evet, şimdi Feno'nun main'ini keseceğiz artık. Carry'i denk getirirsek. Çünkü erken oyun Lord'unu alırız. Erken bitirmeye bakalım oyunu. Madem öne geçtik, öndeliğimizi de korumaya devam. Çık bakalım Blue bak. Geleceğim hemen yanınıza. Şuradan umutsuzlukta çıkayım. El benim için güzel gidiyor. Rakip için sinir bozucu gidiyor. üçte üç attı Moskova. Çok iyi. Lord'a doğru bir kişi kayabilirse Lord'un olduğunu da unutmayın. Ben giderim, tamam keserim ya da siz gelmeyin. Ben Lord, erken Lord olduğu için bayağı bir hasar vururum bizimkiler oradan çıkıncaya kadar. Ama bizimkilerin ölmemesi ve satmaması gerekiyor. E, güzel üç öl oldu. Toplana basıyorum. Burada olduğumu da hissettireyim onlara diye. Açıkçası çok da ihtiyacım yok şu anda. Bizimkiler gitti bile, öldü. Öldü bile. Hızlı kesmem lazım. Şimdi hızlanmam gerekiyor. Çünkü buraya doğru yola çıktılarsa sıkıntı. Şöyle. Kardeşim şuradan red alıyor olabilir misin derken yoksun. Gel bakalım red buff. Hemen keseyim bunu. Geldi bile red almaya. Bir de deneme yapıyor lan utanmadan. Utanmadan deneme yapıyorsun ama çık çıktı maalesef. Yapacak bir şey yok. Şuna bir at bakayım, getir şuna. Aha, bu nereden geldi? Oğlum siz deli misiniz? Deli rolü mü yapıyorsunuz? Yoksa delilere mi özeniyorsunuz? Problem ne yani? Problem var ama problemi ben de çözemedim. Bir problem var ortada. Problem, problem. Problem böyle şeyleri silince içinden <laughs> bazı harfleri. Kim diyordu? Öyle birisi diyordu ya. Problem ne problem diye. Kardeşim oraya bir uçuşta bir kill alırım yalnız ha. Şöyle bak. Aa, o da buna geldi. Misillemesini açtı ama canını yüzde üç falan bıraktım yine de. Misillemesine de düştük çocuğun. Kardeşim ölmeyin be. Güzel. Çünkü dediğim gibi rahat bir maç geçirdik. Rahatsızlanmayalım. Rahatsız olmak istemiyorum. İçeriye uçacağım. Kim denk düştü? Ölü. Bu mu? <laughs> Fanny onun main'i. Fanny onun main'i öldü. Fanny onun main'ini yerle bir ettik. <clears throat> Şimdi şuradan bitirebilir miyiz? Fanny kendini oyuncu sanma. Bizimkiler çöp. Fanny onun main'i çok sinirlendi. Fanny onun main olduğu için. Güzel. Oo, bu kötü. Bu kötü.
Fanny onun main'i. Senin oranına bakacağım. Eğer ki yüzde altmıştan fazlaysa gerçekten de hesabı satın almışsındır bu oyunculuğunla. Ama ben adım kadar eminim ki senin o Fanny main'im diyorsun da oranın yüzde elli beşten yüksek değildir. Adım kadar eminim, bakacağım. Hep birlikte videoda bakalım hatta.
Sadece az gelişmiş
Bakalım kaç maçı kaçta şey varmış oranı. Fanny benim main'im kanka. Fanny benim main'im. <laughs> Çocuğun psikolojisi bozuk. Muhtemelen yaşı küçük birisi. Bayağı bir. Ya psikolojisi bozuk büyüyor ya. Kes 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 kes. Ya da harbiden bozuk büyümüş. Anlam veremedim. Fanny onun main'in yıldızları fırlattı. Bakalım gerçekten Fanny de yüksek bir rakamlara sahip mi? Geliyorum. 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 E hadi bitirelim şu maçı. Bence bir şekilde maçı bitirmeliyiz. Dostum dostum. Fanny onun main'inin canı gitti derken <laughs> leş oldu. Şöyle bir base'e girip çıkıp derken oha, maçı hızlıca bitirdi bizimkiler. Fanny onun main'inin oranına bakacaktık kardeşlerim. Hatta çok düşükse bir siniri bozulsun diye bir mesaj atmak istiyorum. Gıcık bir mesaj. Bakalım bir dur. Şuralara bir geç. Hatta bunu kara listeye alalım da bana falan gelmesin. Allah göstermesin Fanny onun main'i. Fanny beni alır. Fidler asabımız bozulmasın. İlk onu alalım. Kara listeye. Şunları da alalım. Kendini oyuncu zannetme demişti bana. Bakacağız şimdi. Bakacağız. Bakacağız. Oranın kaçmış. En çok çıktığın lig kaçmış. Şunları bir yok edeyim de. Bitmiyorlar ki. Güzel. Şuradan Kerry'i bul. Gel Kerry. Kerry. Diat Killer. En çok Mystic ikiye çıkmışsın. elli iki. Kazanma oranın kırk dokuz iki. altı yüz kırk sekiz maça kırk dokuz iki. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Manyak mısın oğlum sen? dokuz oran. Bay bay. Kardeşlerim videoya like atmadan çıkarsanız küserim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.